Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Salih Eren Çetin. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Böyle çok uzun olmayacak bir video, kısa. Ama böyle aslında çok güzel bir konuya değineceğim bir video bence yine. İftara yaklaşık 26 dakika kalmış. O yüzden videoyu kısa tutmak zorundayım. Şöyle göstereyim, umarım görmüşsünüzdür. 26 dakika kaldı. Zaten bahsedeceğim konu da kısa bir konu ama bence hepinizin ilgisini çekecek bir konu. Şimdi hayal kurmak aslında hepimizin hayatında olan bir şey. Geleceğimizle alakalı hayal kurmak. Zaten kimse geçmişiyle alakalı hayal kurmaz. Belki pişmanlıklarımız olabilir. Keşke bunu böyle değil de böyle yapsaydım demiş olabiliriz. Ama geçmişin içerisinde saplanıp kalmak, sürekli o negatif enerjinin etrafında dönmek bize hiçbir şey katmayacaktır. Bu yüzden hayal kurarken hepimiz geleceğimizle alakalı hayaller kuruyoruz. Tabii hayal kurmanın da birçok farklı yöntemi var ve ben bugün hayal kurmanın bir yöntemini araştırdım. Ve aslında fark ettim ki farkında olmadan çok fazla yaptığım bir yöntemmiş. Ve belki sizler de farkında olmadan çok fazla yapıyorsunuz bunu. Bu yöntem ne? Görselleştirme. Görselleştirme yöntemi hakkında konuşacağız biraz. Görselleştirme yönteminin çeşitliliklerinden bahsedeceğim. Görselleştirme yöntemi belli başlı kollara ayrılıyor. Hani işte günün belli vakitlerinde yapılabilecek bir şey. Görselleştirme yönteminin faydalarından bahsedeceğim önce sizlere. Görselleştirme yöntemi cesaretimizi arttırıyor. Zor görevlerinden üstesinden gelebilmemiz için gereken gücü bize sağlıyor. Mesela şöyle düşünün. Şimdi bir müsabakaya giriyorsunuz. Hocanız oğlum diyor, şu müsabakayı veya işte kızım şu müsabakayı kazandığını hayal etsene falan diyor. Hayal ettiğinde bile bir motivasyon artıyor ister istemez, değil mi? Yani aranızda sporcu olan var mı bilmiyorum. Ben yaptım bir dönem belli sporlar. Ve gerçekten maç öncesinde bu şekilde teşvik edilmek insanı etkiliyor. Bir diğer şey, görselleştirmek olumsuzluklarla savaşır, özür dilerim. Görselleştirmenin olumsuzluklarla da savaşan bir etkisi var. Aslında olumsuzluklar hayatımızın çok ciddi anlamda etkileyen bir şey. Düşünsenize şimdi bir şeyi sürekli olumsuz düşünürseniz o konuda bir başarı elde etme şansınız var mı? Kesinlikle yok. Ben mesela hep şey derdim. İyi düşündüğüm şeyler gerçekleşmiyor derdim. Son 1-2 haftaya kadar. Gerçekten yani 18 yaşındayım ben. Birkaç ay sonra 19 olacağım. Ve sürekli hayatımda dikte ettiğim şeydi bu yani. İyi düşündüğüm şeyler gerçekleşmiyor. Aslında fark ettim ki sürekli bir şeyleri kötü düşündüğüm için kötü şeyler gerçekleşiyor. Bu yüzden olumsuzluklardan kendimizi kurtarıyoruz ve sürekli olarak zihnimizde olumlu şeyler hayal ediyoruz. Görselleştirme yaratıcılığı arttırır. Ya zaten aslında bunu çok açıklamaya da gerek yok. Görselleştirme, bir şeyi görselleştirdiğinizde onu zihninizde daha rahat canlandırabiliyorsunuz ve canlandırdığınız şeyi görsele aktardığınızda daha fazla şey yaratabiliyorsunuz. Yani bunu o yüzden çok fazla konuşmaya da gerek yok bence. Görselleştirme amacı teşvik eder. Amacı teşvik eder nasıl yani? Şimdi şöyle düşünün. Yine maçtan örnek vereyim. Maç öncesinde hayal kuruyorsunuz. Bu maçı kazansam ne güzel olur falan diye. Atıyorum bir boks maçı olsun ya da boks maçı olmasın. Basketbol maçı olsun. Bu maç öncesinde motivasyonunuz artmaz mı az önce söylediğim gibi? Artar. Bu yüzden görselleştirme amacı teşvik eder.
Tabi bu görselleştirmenin faydalarına ikna olduysanız da bunu yapabilmenin birçok seçeneği bulunuyor. Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi kısa bir video olacak ama bence çok işinize yarayacak. O yüzden bu videoyu not alarak izlemeniz sizin için çok daha iyi. Şimdi sabahları görselleştirme. Sabahları görselleştirme. Sabahları görselleştirme dediğimiz olay ne? Sabah ilk kalktığınız anda ne kadar dinç olursanız gününüz o kadar güzel geçer. Bunun birkaç farklı aslında yöntemi var dinç kalkmanın. İşte yatmadan 4 saat öncesine kadar hiçbir şey yememek, kafein tüketiminizi belli miktarlarda tutmak, günde en az 2 fincan kahve içmek size kesinlikle iyi gelir. Çünkü bunu da açıklayayım. Uykuda uyku hormonları beynin çeperine yerleşmeden önce eğer o çepere uyku hormonları haricinde, yani adenozin haricinde birazcık da kafein çeperleri yerleşirse uykunuzu daha verimli bir şekilde alıyorsunuz. Bu Barış Özcan'ın kahve uyku videosunda var. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Şimdi ben anlatmayayım. Yani sabahları görselleştirme, sabahları dinç kalkmak olarak düşünün. Daha yataktan çıkmadan önce güne hazır olduğunuzu hissedin. Bu emin olun ki sabahları yaptığınız görselleştirme hayatınıza belli başlı katkılarda bulunur. İşe giderken görselleştirme. Şimdi gitmeniz gereken bir yere giderken işte atıyorum okula gidiyorsunuz veya vizeniz var veya işte üniversite sınavına gidiyorsunuz. Başardığınızı hayal edin. Ben gittim, başardım ve hayatım çok daha iyi bir yöne doğru evrildi. Bunu hayal edin. Emin olun bunun da katkısını göreceksiniz. Yürürken görselleştirme. Yürürken hayal kuranlarımız vardır. Yani yeşillik içerisindeki bir alanda sürekli olarak pozitif enerji alarak yürüdüğünüzde tabii ki de olumlu anlamda etkilenirsiniz. Öğle yemeğinde görselleştirme. Şimdi mesela yemek yemeyi sevenler için söylüyorum. Hayal kurmak için harika bir fırsat öğle yemeğinde görselleştirme. Peki neden? Kendinize işlerin nasıl daha iyi olabileceğini ya da durumu nasıl iyileştirebileceğinizi sorun sürekli. Yani sürekli olarak problem değil, çözüm yaratmaya odaklanın. Bu şekilde öğle yemeğinde yaptığınız görselleştirmelerle de hayatınızı bir nevi kolaylaştırırsınız. Tabii şu an Ramazan ayındayız. Birçoğumuz öğle yemeği diye bir kavramımız yok şu an. Ama Ramazan ayı bitince yapabileceğiniz bir şey. Şimdi gelelim gece görselleştirmesi. Gece görselleştirmesi uyumadan önce hayal kurarak uyuyun. Yani hayal kurun ya. İşte ben üniversite sınavına girdim. İşte istediğim yeri kazandım, başardım ve artık hayatımı istediğim yönde evriltebilirim. Bunu hayal edin sürekli olarak. Emin olun ki katkısını görürsünüz. Şimdi son olarak sizi başarıya taşıyacak 4 görselleştirme tekniğini söyleyeceğim. Teknikleri kısaca başlık olarak söyleyeceğim. Artık siz zaten başlığın içeriğinin ne olduğunu tahmin edersiniz ve videoyu da noktalayacağım. Çünkü iftar saati yaklaşıyor. Şimdi bu görselleştirme tekniklerinden birincisi kendinizi zafer kazanmış olarak düşleyin. Şimdi bir şeyi kazandığınızı hayal ederseniz yine aslında bu müsabaka olayına benzer. Şimdi kazandığınızı hayal ettiğiniz zaman o şey için daha çok motive olursunuz. Motivasyonumuz en önemli anahtarımız. Yani gideceğimiz yerin 100 tane anahtarı varsa o 100 anahtar içerisinde olmazsa olmaz anahtar motivasyondur arkadaşlar.
Motivasyon kartlarının gücünü de kullanın. Sizin için oldukça uzak görünen hedefleri kartlara yazın. Her sabah ve her gece bu kartları okuyun ve gözlerinizi kapatın, başarılı olduğunuzu hayal edin. Bunun da emin olun ki faydasını görürsünüz. Hedeflerimize ulaştığımızda mesela Jim Carrey, kendinize bir çek yazın ya da en büyük hayalinizi bir karta yazın. Bu kartların gücünden faydalanmayı unutmayın. Bunu yapmanın doğru ya da yanlış bir yolu yok. Tamamen size kalmış. Yani nasıl yapacağınız tamamen size kalmıştır. Bir hayal panosu yaratın. Üçüncüsü. Hayal panosu hiç umudunuz olmasa bile hayatınızda harikalar yaratarak hedeflerinizi açıkça görme imkanınızı sağlar. Hayal panosu dev bir pano ya da bir parça kağıt ya da bir karton kutu olabilir yani. Ne olduğu çok da önemli değil. Elinizde ne varsa onu kullan. Bir defter de olabilir. Hayal panosuna aynı zamanda isteklerinizi kelimelere döken alıntılar da yazarak onları her gün okuyabilirsiniz. Dördüncüsü, zihninizi mutlu ve sevgi dolu anlarla besleyin. Yani sürekli olarak kendinizi nefretle körüklemeyin arkadaşlar. Geçmişi yaşayın demiyorum. Sizi gülümseten anıları kafanızda tekrar yaratın. O anları tekrar tekrar yaşayın. Kötü olan şeylere odaklanmayın. Ancak görselleştirmenin de tabii ki tek başına yeterli olmadığını söyleyerek bu videoyu kapatacağım. Başarının en büyük sırrı çok çalışmaktan geçiyor. Umarım hepimiz çok çalışmaya devam ederiz. İnşallah hepimiz istediğimiz hedeflere ulaşırız. İstediğimiz yerlerde oluruz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoyu büyük ihtimalle iftara yakın izleyeceksiniz ya da iftardan sonra izleyeceksiniz artık. Eğer iftara yakın izlerseniz hayırlı iftarlar. Sahura yakın izlerseniz de hepinize hayırlı sahurlar. Hepinize iyi günler.